otuz günde günde bir tane rap söyleyerek rapçi olmaya çalışmıyorum. Çok şükür öyle bir niyetim yok. Ama baktım piyasa herkes rap söylüyor böyle kameranın karşısına geçip. Dedim ben neden yapmayayım? Herkesten daha iyi olacağım. Öyle bir niyetim var. Bakın tatlı bir şey söylüyorum size. Biraz drill hesabı. Bu arada sağ kulağım duymuyor, idare edin. Ortalama beş altı kez videom kesildi. Kapıyı izliyorum bakayım kesilecek mi dedi. Yok, kesilmedi daha. Hadi bakalım. Acıması yok bu sokakların ama hala umudu var bu gettoların. Silahlar bele konuşlanır ve de bir gece yarısı patlatılır. Dostlarım verdim kimisini toprağa, kimisini hapishane. Bir dakika vaktim olmadı, korkmaya yürürüm intikam ateşiyle. Mahallemiz sessiz gece yarıları çünkü fırtına henüz kopmadı. Olacak her yer kan ve gözyaşı, sıktım birine on beşken yaşım belki de olacak. Özgürlük hayal gördüğün gökten ibaret olacak. Biz dostlarımızı satmadık baba, elbet güneş bizlere de doğacak. Nasip oldu zor yollar, mermi namlunun ağzında. Nasıl oldu diye soran var, peşim bırakmadı belalar. Dilimi sökemedi o bıçaklar, hala rehberim sokaklar. Köz köz sırıtan o suratlar, sizi paklar bütün uzaklar. Oğlum ne gülüyorsun lan?